Altına bir kuyruk yapıp ne yapıyorlar? Ş, Ç sesini veriyorlar. Rusçadaki Ç harfi bu şekilde ve bizdeki X harfi, aslında bizde X harfi yok ya da İngilizce'deki X harfi Rusça'da H olarak telaffuz ediliyor. Ve ters E de diyebileceğimiz bu harf Rusça'da E olarak okunuyor. Büyük R harfi tersini çevirdiğimizde Rusça'da Ya olarak okunuyor. Gördüğünüz yerde Ya olarak okuyacaksınız. Ve şu görmüş olduğunuz I ve O harflerinin birleşimi ise U olarak Rusça'da ne yapılıyor? Okunuyor ve telaffuz ediliyor. Rusça'da bunların yanında bir yumuşaklık işareti görmüş olduğunuz gibi bir de sertlik işareti görmüş olduğunuz gibi mevcut. Rusça yani Kiril alfabesindeki harfleri öğrendik. Gördüğünüz gibi bizim Türkçe kullanmış olduğumuz alfabe ile hemen hemen aynı. Bazı harflerin alfabe içinde okunuşları değiştirilmiş ve bazı harflerin ise şekli biraz değiştirilmiş. Bu farklı harfleri görenler ilk başta bunun çok farklı, öğrenmesi zor bir alfabe olduğunu sanıyorlar ama yanılıyorlar. Öğrenmesi çok kolay. Ve bu dersten sonra Rusça okumaya başlayacaksınız. Ne yapalım? Şimdi bu görmüş olduğumuz harflerden birkaç tanesi ele alıp bakalım. İlk harfimiz A'dan başlayalım. İlk örneğimiz Atakan. Ankara. Gördüğünüz gibi Atakan sözcüğünde hemen hemen N hariç bütün sözcükler aynı yazılmış durumda. Bizdeki H harfi ise Kiril alfabesinde N olarak karşımıza çıkıyor. Bunun yanında Ankara sözcüğümüzde N harfine ek olarak gene alfabemizdeki yeri değişmiş başka bir harf karşımıza çıkıyor. Bizim alfabemizde P sesini veren harf Kiril alfabesinde R sesini veriyor. Gelelim B harfimize. Bardak. Bardak Rusça bir sözcüktür ve Rusça dağınık anlamına gelir. Yani birisi bir odaya girdiği zaman bardak dediği zaman eğer bir Rus, bu demektir ki o oda çok dağınık ya da orası karman çorman bir hal içinde. Önceki kelimelerimizde görmüş olduğumuz P harfimizin yanında ekstra olarak şeklen biraz değişmiş olan D harfi mevcuttur. Ve gördüğünüz gibi okuması çok kolay. Bardak. Bunun yanında Bursa, burdur. Burada ekstra olarak bizim alfabemizdeki Y harfinin Rusça'da U sesini verdiğini görüyoruz. Aynı zamanda bizim alfabemizdeki C harfi Rusça'da S sesini veriyor. Bursa'da olduğu gibi. Gelelim V harfine. V. Bizim alfabemizde B sesini veren harf Rus alfabesinde V sesini veriyor. Bunun yanında V yani siz sözcüğünde I sesini vermek için bizim alfabemizdeki küçük B ve I harflerini yan yana yazarak I sesini yazmışlar. Rusça bu tek bir harftir. Şimdi G harfimize bakalım. Всегда.
Bu harf dikkat etmemiz gereken harflerden birisidir. G sesini vermesine ve temsil etmesine rağmen Rusça'da her zaman G olarak telaffuz edilmemektedir. Vsegda sözcüğünde G sesini verirken Mayevo sözcüğünde V gibi telaffuz edilmektedir. Yani burada bazı yerlerde ne olarak göreceğiz? V gibi telaffuz edeceğiz. Şimdi D harfimize bakalım. Durak. Rusça durak, aptal, salak anlamına gelen bir sözcüktür. Bu sebepten kullanırken dikkat edin. Dursun. Gördüğünüz gibi D harfi şekil olarak değişmiş bir harftir ve bizdeki D harfinin kardeşidir. Şimdi kullanması zor olan bir harfe bakalım. Y. Yekaterinburg. Yekaterinburg Rusça'da bir şehirdir. Burada dikkat edin. İlk E harfini Y diye telaffuz ediyoruz. Ama ikinci E harfini normal E gibi telaffuz ediyoruz. E harfinin zorluğu burada. Y, E, I ya da İ gibi sözcüğe göre farklı şekilde telaffuz edilebiliyor. Bir sonraki sözcüğümüze bakalım. O, çın. Gördüğünüz gibi burada aynı Y harfini I olarak telaffuz ettik. Bunun yanında bu sözcükte bizim Türkçemizdeki Ç harfi Kiril alfabesinde Ç olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki harfimize bakalım. Yo. Tiyot ya. Tiyot ya hala, teyze demektir. Burada Yo harfinin nasıl kullanıldığını görüyoruz. Bunun yanında bizdeki büyük R harfinin tersi ya, Rusça ya sesini vermektedir. Şimdi beni Rusça en çok zorlayan harfe gelelim. O. Haraşo. Adin. Gavarit. Evet, Rusça en sıkıntılı harf bence bu. Peki neden sıkıntılı? Sıkıntısı şuradan kaynaklanıyor. Eğer Rusça kelimedeki vurgu bu harfin üzerinde değilse o zaman bu harf A olarak telaffuz ediliyor. Ve ilk defa Rusça öğrenmeye başladığınızda burada olduğu gibi kimse size tek tek sözcükleri ve cümleleri seslendirmiyorsa o zaman nerede A, nereden O olarak telaffuz edildiğini bulmak zor olabilir. Haraşo sözcüğünde vurgu son hecede olduğundan dolayı diğer O'lar A olarak telaffuz edilmektedir. Bunun yanında Haraşo sözcüğünde Türkçedeki Ş harfinin karşılığı olan Ş harfi mevcuttur. Şimdi Ç harfimize tekrar bir bakalım. Şto. Normalde bu harf bize Ç harfinin karşılığı olarak gelse de burada şto sözcüğünde Ş olarak okunmaktadır. Gelelim miyak znak diye okuduğumuz yumuşaklık işaretimize ya da harfimize bir bakalım. Gavarit. Bu işaret arkasından geldiği sesi yumuşatmaktadır. Bir nevi arkasından i sesine yakın ama tam i olmayan bir ses vermektedir. Şimdi S harfimize bir bakalım.
Учительница. Учительница kadın öğretmen demektir. Burada görmüş olduğunuz S sesini Türkçe'de S olarak iki harfi yan yana getirip verebiliyoruz. Bu iki harfin yerine Rusça tek bir harf olarak bu ses verilmiş durumdadır. Birinci dersten itibaren yüzlerce örnek sözcük ve cümleyle beraber bu harfleri ve sözcükleri ne yapacağız? Çok iyi öğreneceğiz. Aynı zamanda ilk yirmi üç dersimizde Maşa misafirimiz olacak ve telaffuzları aynı zamanda bir Rus'tan duymuş olacaksınız. Alfabeyi öğrendiğimize göre şimdi hemen bir numaralı dersimize geçerek Rusça öğrenmeye başlayabiliriz. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler dileğiyle. Şimdi haydi hep beraber Rusça öğrenmeye başlayalım. Önce Rusçanın bir genel röntgenini çekelim. Rusça bir Hint-Avrupa dilidir ve Rusça öğrendiğimizde Lehçe, Bulgarca ve Sırpça gibi birçok Slav dilini öğrenmek artık bizim için çok basit bir hale gelir. Türkçe'de ismin beş hali vardır. Rusça'da ise ismin altı hali vardır. Rusça öğrenmeye biz bu ismin altı halinden birisi olan ve Türkçemizde bulunmayan ile hali diyebileceğimiz Tvoritelnıy Padej ile başlayacağız. Padej Türkçe ismin hali demektir. Daha sonraki derslerimizde ismin diğer hallerini tek tek ele alıp hem grameri hem konuşmayı aynı anda öğreneceğiz. Size fiilleri öğrettiğimde genel olarak ikişer ikişer vereceğim. Yani yapmak fiilini öğrendiğinizde delat ve sdelat olarak yapmak anlamına gelen iki tane fiil öğreneceğiz. Bu fiillerden delat nesoverşenny vid, kısaca N S V olarak yazılır. Türkçe'ye tamamlanmamış fiiller olarak çevirebiliriz. Sdelat fiili ise soverşenny vid, kısaca S V olarak yazılır. Tamamlanmış fiiller olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Bunların arasındaki farkı ve nerede kullanıldıklarını bir sonraki derste anlatacağım. Şimdi bu derste öğreneceğimiz fiilleri ve kelimeleri öğrenerek dersimize ne yapalım? Başlayalım. Delat, sdelat, yapmak. Gavarit, pagavarit, konuşmak. Gavarit, skazat, söylemek, demek. Razgavarivat, karşılıklı konuşmak. Rabotat, parabotat, çalışmak. Учить, выучить, öğrenmek. Есть, поесть, yemek. Пить, выпить, içmek. Брать, взять, almak. Ходить, идти, yürümek, gitmek. Приходить, прийти, gelmek. Встречаться, встретиться, biriyle çıkmak, buluşmak. Идти, пойти на свидание, biriyle çıkmak. Спать, поспать, uyumak. Ложиться спать, yatmak. Оставаться, остаться, kalmak. Просыпаться, проснуться, uyanmak. Играть, поиграть, сыграть, oynamak. Жить, прожить, yaşamak. Тратить деньги, para harcamak. Тратить время, zaman harcamak. Проводить, провести время, vakit geçirmek. Расставаться, расстаться, ayrılmak. Порвать, ayrılmak. Практиковать, попрактиковать, pratik yapmak.
Zavtrakat, позавтракать kahvaltı yapmak. Смотреть, посмотреть bakmak, izlemek. Быть, побыть olmak. Делить, поделить paylaşmak. Звать çağırmak. Как nasıl. Кто kim. Никто hiç kimse. С кем-то herhangi biriyle. Dom ev. Школа okul. Работа iş. Kino sinema. Brat erkek kardeş. Sestra kız kardeş. Film film. Жизнь yaşam, hayat. Время zaman. Komnata oda. Nomer oda, oteldeki odalardan bahsediyoruz. Честный, честная dürüst. Грубо kaba. Svidaniye randevu. Şimdi ben, sen, o gibi şahıs zamirlerimizi öğrenelim. Kto kim? Nikto hiç kimse. Ya ben. Ты sen. On o erkekler için. Ana o dişiler için. Anno o orta cins için. Мы biz. Вы siz ve ani onlar. Şimdi şahıs zamirlerimizi gördük. Şimdi genel olarak Tvoritelnıy Padej dediğimiz ismin bu ile halini nasıl kullanıyoruz onu öğrenelim. Tvoritelnıy Padej çiem ve kiem sorularına cevap verir. Ve genel olarak bir işi ya da bir eylemi neyle ve nasıl yaptığımızı belirtmemize yardımcı olur. Bu halin en belirgin edatı ile anlamına gelen s edatıdır. Dikkat edin, bu edat Rusça ismin diğer hallerinde kullanıldığında farklı anlamlara gelir. Sırası geldiğinde onları hep beraber öğreneceğiz. Burada ilk olarak ile anlamında kullanacağız. Şimdi benimle, seninle, onunla Rusça nasıl söylüyoruz onu öğrenelim. S ile, s kem kiminle, ni s kem hiç kimseyle, со мной benimle, с тобой seninle, с ним onunla erkekler için, с ней onunla dişiler için, с нами bizimle, с вами sizinle, с ними onlarla, с собой kendiyle, kendimle. Fiil çekimleri bilmiyorsanız konuşmak zor olabilir. Fiil çekimlerimizi öğrenelim ve hangi şahıs zamirinde nasıl çekiliyor görelim. Böylelikle birinci ve ikinci tekil şahısta çekimini öğrendiğiniz bir fiili buradaki kurallara uyarak kendiniz de çok rahat bir şekilde çekebilirsiniz. Şimdi konuşmak anlamına gelen gavarit fiilini şahıslara göre çekelim. Кто говорит? Kim konuşuyor? Никто не говорит. Hiç kimse konuşmuyor. Я говорю. Ben konuşuyorum. Ты говоришь. Sen konuşuyorsun. Он говорит. O konuşuyor. Она говорит. O konuşuyor. Мы говорим. Biz konuşuyoruz. Вы говорите. Siz konuşuyorsunuz. Они говорят. Onlar konuşuyorlar. Benimle, seninle demeyi öğrenmiştik. Şimdi seninle konuşuyorum nasıl deriz onu görelim.
Я говорю с тобой. Ben seninle konuşuyorum. Я говорю с собой. Ben kendi kendime konuşuyorum. Kendimle konuşuyorum. Ты говоришь со мной. Sen benimle konuşuyorsun. Мы говорим с вами. Biz sizinle konuşuyoruz. Вы говорите с нами. Siz bizimle konuşuyorsunuz. Gördüğünüz gibi yapması kolay. Şimdi yapmak fiilimizi çekelim. Delat yapmak. Я делаю, ben yapıyorum. Ты делаешь, sen yapıyorsun. Он делает, o yapıyor. Она делает, o yapıyor. Мы делаем, biz yapıyoruz. Вы делаете, siz yapıyorsunuz. Они делают, onlar yapıyorlar. Genel olarak bir fiilin tamamlanmış hali yapılırken fiilin başına pa, s, v, pro gibi ekler getirilir. Ama bazı fiillerin tamamlanmış ve tamamlanmamış halleri birbirinden bazen biraz, bazen tamamen farklıdır. Bazı fiillerin sonu ise siyah eki ile biteceğini göreceksiniz. Bu fiiller, yani siyah ile biten fiiller dönüşlü fiillerdir. Şimdi kalmak anlamına gelen оставаться fiilinin çekimini bir görelim. Оставаться kalmak. Я остаюсь, ben kalıyorum. Ты остаешься, sen kalıyorsun. Он остается, o kalıyor. Она остается, o kalıyor. Мы остаемся, biz kalıyoruz. Вы остаетесь, siz kalıyorsunuz. Они остаются, onlar kalıyorlar. Gördüğünüz gibi fiilin çekimi mastar halinden daha farklı. Bu fiilin tamamlanmamış halinin çekimi de farklı. Остаться kalmak. Şimdi nasıl çektiğime dikkat edin Türkçesine. Я останусь, ben kalacağım. Yani fiilin tamamlanmış halini bu şekilde çektiğimde gelecek zaman olarak ne yapıyorum? Türkçe'ye çeviriyorum. Fiilin ikinci halinin ya geçmiş zamanı ya da gelecek zamanı vardır. Şimdiki zamanı yoktur. Tekrardan yapalım. Я останусь, ben kalacağım. Ты останешься, sen kalacaksın. Он останется, o kalacak. Она останется, o kalacak. Мы останемся, biz kalacağız. Вы останетесь, siz kalacaksınız. Они останутся, onlar kalacaklar. İşte bu şekilde size vermiş olduğum bu fiillerin ikinci halini çekip kullanırsak otomatik olarak gelecek zaman yapmış oluruz. Fiillerin ikinci haliyle gelecek zaman yaptığımızda gelecek zamanda sonuçlandıracağımız ya da kısa sürecek eylemleri kullanırken kullanabiliriz. Daha ayrıntılı olarak ilerleyen derslerde anlatacağım. Rusça adımızı söylerken zvat fiilinden yararlanırız. Bu fiili bu şekilde çekerek kullandığımızda çağırmak anlamına gelir. Önce fiilimizin çekimine bir bakalım. Zvat çağırmak. Я зову, ben çağırıyorum. Ты зовешь, sen çağırıyorsun. Он зовет, o çağırıyor. Она зовет, o çağırıyor. Мы зовем, biz çağırıyoruz. Вы зовете, siz çağırıyorsunuz. Они зовут, onlar çağırıyorlar. Eğer bu şekilde kullanırsak çağırmak anlamına geliyor.
Bu fiille adımızı söylemek istersek o zaman fiilin üçüncü çoğul şahıs hali olan zavut halini kullanıyoruz. Birinin adını sorduğumuzda şu şekilde kak tebya zavut. Sana nasıl hitap ediyorlar ya da Türkçe basit olarak seni nasıl çağırıyorlar anlamına gelir. Bu fiil ismin i halinde kullanılır. İ halinde şahıs zamirleri nasıl değişiyor onu şimdi görelim. Menya zavut benim adım, Tebya zavut senin adın, Yevo zavut onun adı, Yeyo zavut onun adı, Nas zavut bizim adımız, Vas zavut sizin adınız, İh zavut onların adı. Daha sonra i halini çok daha detaylı olarak ele alacağız. Şimdi karşımızdakine adını soralım ve cevap verelim. Önce kibarca soralım. Rusça karşımızdakiyle kibarca konuşmak istediğimizde v yani siz diye hitap ederiz. O zaman haydi soralım. Kak vas zavut. Sizin adınız nedir? Cevap verelim. Menya zavut Ferhat. Benim adım Ferhat. Şimdi sen diye hitap ederek daha samimi soralım. Kak tebya zavut. Senin adın ne? Menya zavut Ferhat. Benim adım Ferhat. Tebya zavut Jennifer. Senin adın Jennifer. Kak Yevo zavut. Onun adı nedir? Yevo zavut Tom. Onun adı Tom. Kak Yeyo zavut. Onun adı nedir? Yeyo zavut Lara. Onun adı Lara. Evet, bu dersimizde Rusça günlük hayatta çok kullandığımız yaklaşık altmış kelime ve temel gramer kurallarını öğrendik. Bir sonraki dersimizde emir cümleleri yaparak iletişim kurmaya başlayacağız. Haydi hemen bir sonraki dersimize devam ederek hızla Rusça öğrenmeye devam edelim. Rusçayı hacklerken geldik ikinci adıma. Günlük hayatta sen Rusça konuşuyor musun? Sen İngilizce konuşuyor musun gibi cümleleri çok sık kullanırız. Büyük bir oranda konuşmalar bu şekilde başlar. Konuşmak fiilini öğrenmiştik. Şimdi hangi dilleri konuşabiliriz? Bu dillerin önce Rusçalarını öğrenelim. Rusça iki şekilde bir dili konuştuğumuzu belirtebiliriz. Bunlardan ilkini pa edatı ile yaparız. Şimdi bu edat ile dilleri nasıl belirtiyoruz görelim. Pa-Angliski İngilizce, Pa-Nemetski Almanca, Pa-Turetski Türkçe, Pa-Polski Lehçe, Pa-Ruski Rusça, Pa-Fransuski Fransızca, Pa-İspanski İspanyolca, Pa-İtalyanski İtalyanca, Pa-Gollandski Hollandaca, Pa-Kitayski Çince. İkinci yöntem ise dillerimizin başına na edatını getirmektir. Bu edatla kullandığımızda dilleri ismin edatlı hali ya da D hali diyebileceğimiz predlojni padejde çekeriz. Şimdi nasıl kullanıyor görelim. На английском языке İngilizce, на немецком языке Almanca, на турецком языке Türkçe, на польском языке Lehçe, на русском языке Rusça, на французском языке Fransızca, на испанском языке İspanyolca, на итальянском языке İtalyanca, на голландском языке Hollandaca, на китайском языке Çince.
Gördüğünüz gibi konuştuğumuz dilleri iki farklı şekilde söyleyebiliyoruz. Bunun yanında çok sık olarak bir dili iyi ya da kötü konuştuğumuzu zarflarla anlatmaya çalışırız. Zarflar bir eylemi nasıl yaptığımızı anlatmaya yararlar. Şimdi az, çok, hızlı ve yavaş gibi zarflarımızı öğrenelim. Много çok, немного biraz, haraşo iyi, плохо kötü, ужасно korkunç bir şekilde, свободно akıcı, serbest, бегло akıcı bir şekilde, медленно yavaş, быстро hızlı. Bu zarfların yanında çok ve aşırı gibi derecelendirme sözcükleriyle çok yavaş, çok hızlı gibi ifadeler de yapabiliriz. Şimdi bu ifadelerimizi öğrenelim. Очень çok, слишком aşırı, çok fazla. Evet, genel olarak kelimelerimizi ve yapılarımızı öğrendiğimize göre zarflarımız ile basit cümleler yapmaya başlayalım. Я хорошо говорю по-английски. Ben iyi İngilizce konuşurum. Я плохо говорю по-немецки. Ben kötü Almanca konuşurum. Я быстро говорю по-турецки. Ben Türkçeyi hızlı konuşurum. Я быстро говорю по-польски. Ben Lehçeyi hızlı konuşurum. Я медленно говорю по-русски. Ben Rusçayı yavaş konuşurum. Я ужасно говорю по-французски. Ben çok kötü Fransızca konuşuyorum. Я свободно говорю по-испански. Ben akıcı İspanyolca konuşurum. Я тихо говорю по-итальянски. Ben alçak sesle İtalyanca konuşurum. Я хорошо говорю по-голландски. Ben iyi Hollandaca konuşuyorum. Я немного говорю по-китайски. Ben az Çince konuşuyorum. Как nasıl anlamına gelen Rusça sözcüğüdür. Birinin bir eylemi nasıl yaptığını nasıl yani как soru sözcüğümüzü kullanarak sorabiliriz. Haydi bir eylemi nasıl yaptığımızı soralım ve buna cevap vermeyi öğrenelim. Я говорю, ben konuşuyorum. Как ты говоришь? Sen nasıl konuşuyorsun? Я много говорю. Ben çok konuşuyorum. Я слишком много говорю. Ben çok fazla konuşuyorum. Как ты говоришь по-английски? Sen nasıl İngilizce konuşuyorsun? Я говорю немного. Ben biraz konuşuyorum. Как ты говоришь по-английски? Sen nasıl İngilizce konuşuyorsun? Я хорошо говорю по-английски. Ben iyi İngilizce konuşuyorum. Я очень хорошо говорю по-английски. Ben çok iyi İngilizce konuşuyorum. Как ты говоришь по-китайски? Sen nasıl Çince konuşuyorsun? Я плохо говорю по-китайски. Ben kötü Çince konuşuyorum. Я очень плохо говорю по-китайски. Ben çok kötü Çince konuşuyorum. Как ты говоришь по-русски? Sen nasıl Rusça konuşuyorsun? Я ужасно говорю по-русски. Ben çok kötü Rusça konuşurum. Как ты говоришь по-немецки? Sen nasıl Almanca konuşuyorsun? Я немного говорю по-немецки. Ben biraz Almanca konuşuyorum. Как ты говоришь по-испански? Sen nasıl İspanyolca konuşuyorsun? Я свободно говорю по-испански. Ben akıcı İspanyolca konuşuyorum. Как ты говоришь по-французски? Sen Fransızcayı nasıl konuşuyorsun? Я медленно говорю по-французски. Ben yavaş Fransızca konuşurum.
Как ты говоришь по-арабски? Sen Arapçayı nasıl konuşuyorsun? Я быстро говорю по-арабски. Ben Arapçayı hızlı konuşurum. Как ты говоришь по-турецки? Sen Türkçeyi nasıl konuşuyorsun? Я быстро говорю по-турецки. Ben hızlı Türkçe konuşuyorum. Я учу немецкий. Ben Almanca öğreniyorum. Как ты учишь немецкий? Sen nasıl Almanca öğreniyorsun? Я очень быстро учу немецкий. Ben çok hızlı Almanca öğreniyorum. Ponimat fiilimiz anlamak anlamına gelir. Şimdi ponimatla soralım. Он понимает русский язык. O Rusça anlıyor. Как он понимает русский язык? O Rusçayı nasıl anlıyor? Он немного понимает русский язык. O biraz Rusça anlıyor. Он плохо понимает русский язык. O Rusçayı kötü anlıyor. Şimdi gelelim Rusça oynamak fiiline. Rusça oynamak fiilini kullandığımızda futbol, basketbol gibi oyunların önünde v edatı ile beraber kullanırız. İgrat aynı zamanda bir müzik aletini çalmak anlamına gelebilir. Piyano, gitar gibi bir müzik aletini çaldığımızı söylemek istediğimizde ise müzik aletlerinin önünde na edatı ile beraber kullanılır. İgrat oynamak, я играю в баскетбол. Ben basketbol oynuyorum. Как ты играешь в баскетбол? Sen nasıl basketbol oynuyorsun? Я ужасно играю в баскетбол. Ben çok kötü basketbol oynuyorum. Evet, Rusçanın temelini artık aldınız. Şimdi bir sonraki dersle beraber hızımızı arttırabiliriz. Ne yapalım? Bir sonraki derste görüşelim. Kendinize iyi bakın. İyi günler dileğiyle. Merhaba. Rusçayı hackleyeceğimiz, yani Rusçanın şifresini çözeceğimiz, kafanız karışmadan ve çok hızlı bir şekilde iki ayda Ferhat Yıldız metodu ile Rusça öğreneceğiniz Rusça derslerimize hoş geldiniz. Son birkaç senedir bilgisayarın başında oturdum ve sizler için tüm dillerin şifresini çözecek kitaplar yazdım. Şimdi teker teker bildiğim ve öğreneceğim tüm dilleri fimol nokta com sitem ve Fimol uygulamam üzerinden hem Türkiye'ye hem de dünyaya hep beraber öğreteceğiz. Türkiye'de yetişmiş bir bilim insanı olarak tüm dünyaya bizim ülkemizden de dünya çapında ses getirecek bilimsel çalışmalar yapıldığını hep beraber gösterelim. Bu çalışmaların boyunca bana destek olursanız sevinirim. Kanala abone olarak videoları beğen tuşuna basabilir ya da Fimol'deki ailemize katılarak destek olabilirsiniz. Peki nasıl çok hızlı bir şekilde Rusça öğreneceğiz? Yanlış metotlarla ve yanlış kaynaklarla çalışırsanız Rusça karman çorman bir dil haline gelir. Ya kendinizi geri zekalı zannedersiniz ya da ay benim dil öğrenmeye hiç yeteneğim yok dersiniz. Şimdi Rusça öğrenmek için iki şeyi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Birincisi, elinizde size Rusça öğretecek çok iyi bir kaynak olması lazım. O kaynağı buldunuz. Fimol web sitemiz ve uygulamamız ile Rusça ve diğer dilleri hızlı bir şekilde kafanız karışmadan öğrenebilirsiniz.
İkinci önemli konu ise nasıl ders çalışılacağını bilmek. Eğer nasıl ders çalışılması gerektiğini biliyorsanız hızlı bir şekilde arzu ettiğiniz dili öğrenebilirsiniz. Peki nasıl ders çalışacaksınız? Bir numaralı madde: yazarak yabancı dil dersi çalışılmaz. Matematik, fizik gibi problem çözmeniz gereken dersler yazarak çalışılır. Sözel dersler yazarak çalışılmaz. Rusçanız geliştiğinde işte o zaman mektup, kompozisyon, günlük gibi şeyler yazarak yazma yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. İlk aşamada okumanız, duymanız ve öğrendiklerinizle konuşmanız önemli. İki numaralı madde, mümkünse sabah ve akşam olmak üzere seviye birin tamamını on gün boyunca seyredin ve okuyun. Yok, iki kere okumaya vaktiniz yoksa günde bir kere seviye biri bitirin. Yeteneğinize göre ya aynı gün ya da iki üç gün içerisinde Rusça konuşmaya başlarsınız. Seviye biri bitirdikten sonra aynı uygulamayı diğer seviyeler için de yapın. otuz gün içinde Rusçanın tamamına hakim olmuş olursunuz. Bunu bir otuz gün daha yaparsanız gidip Rusça seminer verebilirsiniz. Ay ben nasıl kelime ezberleyeceğim, nasıl gramer öğreneceğim diye kendinize dert etmeyin. Siz arka arkaya dersleri seyredip okudukça ben sizin beyninizi Rusça öğrenmeniz için yeniden programlıyorum. Yani sizin kafanıza Rusça konuşma yeteneğini ben koyuyorum. Siz yeter ki benim dediğim gibi ders çalışın. Bunun yanında Disney Plus, Amazon Prime ve YouTube'da Rusça sevdiğiniz içerikleri Rusça altyazılı olarak anlamasanız dahi sabırla seyredin. iki üç hafta içinde muhtemelen seyrettiklerinizin yüzde ellisini anlıyor olacaksınız. Rusça alfabeyi mutlaka öğrenin. Ama ben Rusça alfabeyi öğrenmek istemiyorum diyenler için ise ilk on dersi aynı zamanda Latin alfabesi ile de yazdım. Kiril alfabesinden okuyamayanlar Latin alfabesinden okuyabilirler. Evet, şimdi ne yaptık? Nasıl ders çalışacağımızı öğrendik. Ne yapalım? Bir sonraki derse geçelim ve hızla Rusça öğrenmeye başlayalım.